Arkadaşlar atışlardan size iki tane eğik düzlemli soru çözmek istiyorum. Birbirini tamamlayıcı iki soru. Yani eski senelerde ÖSYM'nin sorduğu soru kalıplarından birisi şu gördüğümüz soru. K noktasından 5'lik bir hızla fırlatılan bir cisim KLM yolunu izleyerek eğik düzlemin M noktasına çarpıyor. Bilye KLM yolunu kaç saniyede alır? Şimdi bu tarz eğik düzlem üzerinden bir yatay atış hareketi vermişse aslında bu açıyla ben yatay ve düşey arasındaki aldığı yolu kıyaslamam gerektiğini söylüyor. 37 derecenin karşıdaki kenar 3K iken diğer açısı ise 53 olacağından dolayı 53'ün karşısı da 4K olmalıdır. Şimdi yatay atışın özelliğini hatırlayacaksınız. Yatayda sabit hızlı, düşeyde serbest düşme hareketi yapıyor. Yani o zaman yatayda aldığı yol x, o da 4K olduğuna göre o da V çarpı T yani 5 çarpı T. Yani aslında x eşittir VT, düz mantık, bunu kullanmış oluyoruz. Düşeyde ise hangi formül kullanılır? H eşittir 5T kare yani 1 bölü 2 GT kareden alacağız. O zaman onu orada kullanacak olursak H eşittir. Düşeydeki yolumuza bakıyoruz. Burası da 3K. 1 bölü 2 GT kareyi aslında son haliyle yazmış oluyoruz. Yani buradan da 5T kare. Ve bizden saniye isteniyorsa yani M noktasına düşme zamanı deniyorsa bu iki denklem artık birbiri cinsinden yazıldığı için oranlama yapılabilir. 5'ler gider, T'ler gider. 1T kaldı. 1T'yi yazacak olursak buradan da içler dışlar yapmanız durumunda 3 bölü 4 gibi bir saniye çıktı. 3 bölü 4 de 0,75 saniye demektir. Yani cevap buradan E seçeneği gelir. Benzer bir soru tarzı daha verilmiş. K noktasından serbest bırakılan bir cisim L noktasına gelip esnek olarak çarparak M noktasına ulaşıyor. Ama K'dan L'ye 2 saniyede geliyor. K'dan L'ye 2 saniyede geliyorsa LM arasında kaç saniyede gelir? Normalde bunun bir özel pozisyonu da var, özel durumu da var. Hemen bunun iki katı diyebiliyorsunuz seçenek olarak. Ama istiyorsak burada işlem de yapabiliriz. Şimdi serbest düşmeye bırakıldığı için L'ye gelme zamanının 2 saniyede olmasından dolayı hız onar onar arttığı için yani G çarpı T'den de yazabilirsiniz. 10 çarpı 2'den 20 metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmıştır. Şimdi buradaki çarpma hızımız 20 ise 45 olmasından dolayı yatay doğrultuda fırlayacak. Çünkü esnek çarpışma yapıyorsa şuralar 45-45 olur. Eşit açıyla yansıyacağı için 20 ile geri yansır. 20'den sonra M noktasına düşüyorsa bu aşamadan sonra yine bir önceki soruya benzer bir mantık gösteriyoruz. Yani şu yatay ve düşey aldığı yollara bakıyoruz. Düşeyi H, Yatayı x. Ama 45 derece olduğu için buradaki h ve x değerleri birbirinin aynısı. X yerine ne yazacağız? V çarpı t. Yatayda çünkü sabit hızla hareket eder. Yani 20 çarpı t diyeceğiz. H yerine ise 5t kare yazacağız. 5t kare. Ama neden eşitledik bu ikisini? 45 derece olduğu için eşitlediniz. Buradan 5 ile 20'yi sadeleştiriyorsunuz. T karenin bir tanesi gidiyor. Bakın t buradan 4 saniye olarak çıkıyor. Ama ben söylemiştim, ne dedik? Açı hatta ne olursa olsun bir cisim bir serbest düşmeye bırakıldıktan sonra çarpıp eğik düzlemin üzerine belli bir şekilde esnek olarak çarpıp geri düşüyorsa her seferindeki buradaki süre K'dan L'ye gelme zamanının 2 katıdır. Yani orası 1 olsaydı 2 saniye, 2 olduğu için 4 saniye olarak bulduğumuzu söyleyebiliriz. Yani cevabımız B olmalıdır.